UEFA Konferans Ligi 3. eleme turu rövanş maçında Beşiktaş, yarın St. Patrick's ile karşı karşıya gelecek. Tüpraş Stadında oynanacak müsabaka saat 21.00'da başlayacak. Mücadeleyi Portekiz Futbol Federasyonu'ndan hakem Antonio Nobre yönetecek. İlk maçta deplasmanda 4-1 galip gelen siyah-beyazlı futbol takımı, sahasında da kazanarak bir üst tura yükselmeyi hedefliyor. Tammy Abraham, ilk maçta hat-trick yaptı. Beşiktaş'ın İngiliz santrforu Tammy Abraham, St. Patrick's ile oynanan ilk maçta gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Karşılaşmanın ilk yarısında, 29 dakikada 3 gol bularak hat-trick yapan Abraham, taraftarlarından tam not aldı. Bu sezon oynadığı 3 maçta 4 gol kaydeden İngiliz futbolcu, St. Patrick's ile oynanacak rövanşta da teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in en büyük kozlarından biri. Beşiktaş tam kadro siyah-beyazlı takımda, St. Patrick's maçı öncesi sakat veya cezalı oyuncu bulunmuyor. Beşiktaş'ta sakatlıklarını atlatan Mustafa Hekimoğlu ve Can Keleş, İrlanda temsilcisi karşısında teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'den görev bekleyecek. Beşiktaş, nasıl tur atlar? Beşiktaş, St. Patrick's karşısında 4-1 galip geldiği ilk maçın rövanşında turu geçebilmek için büyük avantaja sahip. İrlanda ekibi önünde siyah-beyazlı takımın alacağı tüm galibiyetler ve beraberliklerin yanı sıra iki farklı yenilgiler Beşiktaş'a play-off turunu getirecek. Siyah-beyazlıların 90 dakikayı 3 farklı geride tamamlaması halinde mücadele uzatmalara gidecek. Öte yandan alacağı 4 farklı her yenilgide Beşiktaş, Avrupa kupalarına veda edecek. Beşiktaş'ın turu geçmesi halinde rakipleri belli oldu. Siyah-beyazlı takımın UEFA Konferans Ligi 3 eleme turunda St. Patricks'i geçmesi durumunda ise muhtemel rakipleri belli oldu. Beşiktaş, play-off turunda Astana, Kazakistan, Lozan, İsviçre eşleşmesinin galibiyle karşı karşıya gelecek. Lozan, sahasındaki ilk maçta Astana'yı 3-1 yendi. Play-off turunda karşılaşmalar, 21 ve 28 Ağustos'ta oynanacak.